Ramazan'a hürmeten. O yüzden kapatıyoruz. Biz sekiz yıllık esnafız. dört yıldan beri kapatıyoruz. Ya işte daha önce açtığımız için içimizde bir burukluk vardı. İşte niye açıyorsun gibisinden. Ondan sonra kapatmaya karar verdik. Tavırlar da var. İşte tebrik edenler de var işte kapattığımızdan dolayı. İki çeşitli tepkiler var yani.
Şimdi Ramazan ayı dolayısıyla e, dükkanlarımızı e, kapatıyoruz. Özellikle bizim çay ocağımız. dört senedir ben bu işi yapıyorum. E, her dört senede de Ramazan ayı geldiğinde e, dükkanımı kapattım. E, şimdi neden kapatma ihtiyacı hissettim dersen e, bir Ramazan iklimi yaşamak istiyoruz. Aslında bölgemizde, özellikle bu Çukurova bölgesinde insanlarımızın oruca ve Ramazan'a olan hassasiyeti çok düşüktür. Ee, şimdi oruç tutmayan insanlarımız çok fazla. Burada kendimiz bunu gözlemliyoruz. Ee, onlardan e, oruç tutmalarını beklemiyoruz ama en azından oruç tutan insanlara karşı biraz daha böyle duyarlı olmalarını beklerdik. Özellikle e, esnaflardan, esnaflar mesela kapalı olsa insanlar açık açık ortalarda yemek yiyip sigara içmezler, su içmezler. Bu da e, bir Ramazan ikliminin oluşmasına sebep olur. E, bütün amacımız da o zaten. Hem Allah rızası için hem de bölgemizde bir Ramazan hassasiyeti oluşmasıdır. Tabii kapatınca e, bazı esnaflardan e, işte niye kapatıyorsunuz, açsanız iş yaparsınız gibisinden tepkiler gördüğümüz gibi daha çok da e, kapatmanız iyi oldu. Bu şekilde daha iyidir tepkileri oldu. Aslında memnun yani esnaf kapatmamızdan. Herhangi bir sıkıntı da duymuyorlar yani.